Evet arkadaşlar, gelelim burs süreçlerinde mutlaka yapmanız gerekenlere. Özgün ve bursun amaçları ile alakalı C V, niyet mektubu ve referans hazırlayın. Yani her bursa aynı başvuruyu vermeyin arkadaşlar. Bu dokümanlarda mutlaka keyword kullanın. Mesela baştan sona okumayabilir. Yani belki de bunların bazılarını artık yapay zeka da okuyor olabilir. Yani mesela sizin ne kullanmanız gerekir bu durumda? Bunu etkileyebilmek için. İşte multitasking, multicultural background, international experience, voluntary service falan gibi şeyler. Yani bunlar dikkat çekici şeyler olacak. Heyecan verici olun dedik, farklı olun. Bakın komitelerin önüne bir sürü hani C V geliyor, notlar geliyor. Sizin farkınız ne? Hani mutlaka bu olmalı. Hazırladığınız materyalin İngilizcesini önce bir programla kontrol edin. Mesela Grammarly gibi bir şeyle. Ya da yani Word'ün en temel spell check'i diye kontrol edin en azından. Sonra başkasına mutlaka okutun. Başvurunuzu en az kırk sekiz saat önceden tamamlayın. Örnek sınav çözün ve sınav kurallarına çok dikkat edin. Mesela Jean Monnet sınavında işte tükenmez kalemle yazmak istenebiliyor. Veya işte belli renkte tükenmezle istenebiliyor falan. Hani bunlar çok küçük şeyler ama bütün sorularınızın okumamasına sebep olabilir. Prova için sorular hazırlayın kendinize. Ben mesela Chevening mülakatı için yani kırk üç tane falan soru hazırlamıştım kendime. Ve bunlara dört gün falan çalıştım yani. Altı üstü yirmi dakikalık bir performans ama önemli. Prova yapın. Gerekirse ses kaydı yapın, video kaydı yapın. Bunları dinleyin. Mülakatlara erken gidin. Yarı resmi giyinin. Öyle çok hani kamu görevlisi gibi gitmeyin. Ama hani yarı resmi bir giyim tarzıyla güzel, smart casual bir şekilde iyi olabilir. Mülakat olan şeyde söylüyorum. Yani Chevening için söylüyorum. Burs sürecinde asla yapmamanız gereken şeyler de şunlar. Başvuruda sıradan olmak. İnternetten bulunmuş kopya, C V, niyet mektubu, referans kullanmak. Ya formatı tamam alabilirsiniz ama kişiselleştirin mutlaka. Mutlaka, mutlaka özgünleştirin. Her bursa aynı niyet mektubunu ve referansı vermeyin. Ufak nüansları, yani o bursun özellikle istediği ufak nüansları yakalayın. Kuralları okumadan, amaçları anlamadan, eksik evrakla sakın başvurmayın. Çok kolay elenebilirsiniz. Bütün çabanız boşa gidebilir. Hak kazandıktan sonra sözleşmeyi okumadan imzalamayın. Sonuçta mutlaka bazı yükümlülükleriniz olacak. Bunların farkına varın. Burs ve vize kurallarına uymama gibi bir şey sakın yapmayın. Yani bunlar çok basit şeyler olabilir ama başınıza ciddi sorunlar açabilir. Herhangi bir noktada yalan beyanda bulunmayın. Ee, çok basit bir şey bile olabilir. Yani mesela İngiltere'de örneğin yani öğrenci kimliğiniz yoktur. Ama öğrenci gibi işte paso almışsınızdır, bilet almışsınızdır. Ya bu mesela ciddi bir soruna sebep olabilir. Böyle şeylere hiç kesinlikle yani şey yapmayın, girmeyin.
E, kayıt tutun mutlaka. Rapor vereceksiniz. Unutmayın. Yani belki bazı faturaları toplamanız gerekecek. Belki bazı uçuş kartlarını falan toplamanız gerekecek. Bunları angarya olarak görmeyin. Yani bu işlerin de bir şekilde ispat edilmesi gerekiyor. Maddi açıdan. Dolayısıyla da bunları yapın. E, kendinize yani hiç güvenmemek veya aşırı güvenmek de önemli bir problem. Her şeyin kolay olacağını zannetmek önemli bir problem. Dediğim gibi yani bursu almak bir şey ama bursu hakkıyla kullanmak da başka bir şey. Bunları atlamayın. Hata yapınca paniğe kapılmayın. Bu işin başında da olabilir. Yani bursun içerisinde de olabilir. Mülakatta da olabilir. Soğukkanlı olun arkadaşlar. Yanlış cevap diye bir şey yok. Ama soğukkanlı olun. Tutarlı olun. Bunlar daha önemli şeyler. Ya başarısız olabilirsiniz. Burs mülakatında başarısız olabilirsiniz. Başvuruda elenebilirsiniz. Mülakatta elenebilirsiniz. O programın içerisinde başarısızlıklarınız olabilir. Hayır. Mutlaka deneyin. Vazgeçmeyin. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bakın İngiltere'den benim öğrendiğim şey şu. Vasat bir İngiliz bir işi on kere deniyor. Ama iyi bir Türk üç kere denemiyor. Kendinize sorun yani. En son hangi işi üç kere denediniz? Bir kere başarısız olup ikinciyi denediniz ve üçüncüyü de denediniz. Bunu kendinize sorun. Ve inanın birçok insan yalnızca yeteri derecede denediği için başarılı oluyor. Son olarak arkadaşlar size ayrıntılı olarak anlatmayacağım birkaç şeyden bahsedeyim. Fulbright ve Erasmus Mundus bursları da yine yüksek lisans için kullanılabilen burslar. Doktora için de kullanılıyor. Fulbright yine Türkiye'ye özgün bir program. Chevening'in A B D versiyonu gibi. Bunun altında birçok farklı burs bulunuyor. Bunlardan mesela Hubert Humphrey bursunun son başvuru tarihi on dört Temmuz. Bunu da sitesinden takip edin. Yine Erasmus Mundus diye bir program var. Bu da yine sizin bütün masraflarınızı karşılıyor. Bunun en büyük avantajı da kısa süre içerisinde birden çok ülkede farklı partner üniversitelerde eğitim alabiliyorsunuz. Yani mesela bursunuz sizin iki yılsa işte bunun bir dönemini bir yerde, bir dönemini başka bir yerde, bir döneminde öbür üniversitede falan geçirebiliyorsunuz. Böyle iki üç yer dolaşabiliyorsunuz. Çok güzel bir imkan gerçekten. Ama ben çok ayrıntılı bilgiye sahip değilim. Girip araştırabilirsiniz bu bursları da. Gözden kaçırmayın. Çok güzel imkanlar. Ve gelelim son sözüme. Burs güzel bir imkan. Kullanın. Ama unutmayın, yani aslında bir eğitim faaliyetinden ziyade kendinizi keşfetme imkanı bu. Büyük beklentilere girmeyin. Bunu bir macera olarak görün. Çok zor programlar seçmek yerine sosyal aktivitelere zaman bırakacak rahat programları düşünebilirsiniz. Yani bu da bir tercih. İlginç de güzel de bir tercih olabilir. Okulunuzun, bursunuzun aktivite ve imkanlarından yararlanın. Organizasyonlara katılın. Gittiğiniz ülkede kurallara uyun ama hakkınızı mutlaka arayın arkadaşlar. Çünkü orası hani bilmediğiniz bir yer. E, karşınıza beklemediğiniz şeyler çıkabilir. Şey yapın yani. E, hakkınızı savunun. Üstüne gidin. Sesinizi çıkarın.
Kendinizi keşfetmeye başlayın. Bir proje oluşturun ve bu proje üzerinden bu burslara doğru gidin. Jean Monnet hariç burslarda okul ortalamanız önemli bir kriter ama parlak değilse mesela parlak olanları öne çıkarabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki mesela ben e, sayısal olarak çok iyi değildim. Sayısal derslerim çok iyi değil ama mesela sözel derslerim gayet iyi. Ben de zaten sözel bir bursu tercih ediyorum. Bir programı tercih ediyorum diyebilirsiniz. Bunları kullanın. Şimdi benim deneyimlerim arkadaşlar, çok net olarak söyleyebilirim ki ilk başta da söyledim. Eğitim olarak internet öncesi dünyaya ait bir eğitim bu. Ee, buna karşılık olarak İngiltere'de mesela altı aylık değişik iş modelleri geliştirilmiş. İşte firmalar mesela size altı ay eğitim veriyorlar e, ve sizi altı ay sonra da istihdam ediyorlar ya da eğitim paranızı size geri iade ediyorlar. Bence hani belli alanlarda eğitim artık üniversite eğitiminden ziyade buna doğru dönüşmeye başlayacak. Bu bir gerçek. O yüzden bazı şeyleri çok gözünüzde büyüttüğünüzde değmesin. Bana göre Londra'da, Londra'dan güzel yerler var. Mesela bir ütopya şehri olarak Brighton çok güzeldi. Dolayısıyla hani şehrinize bakın. Şehir de önemli. O şehirden aldığınız tat, orada tanıştığınız insanlar, bunlarla birlikte yaptıklarınız, bunlar da çok önemli. Ben farklı bir alan denedim arkadaşlar. Sosyal bilim kökenliydim. İngiltere'de böyle bir şey yapma şansım oldu. Gittim bilgi teknolojileri okudum. Mühendislerle ders aldım. Ama çok net bir şekilde söyleyebilirim ki çok zorlandım. Bazı açılardan kendimi liseye dönmüş gibi hissettim. Yani mesela soru sormak her zaman kolay olmadı. Konuları anlamak çoğu zaman kolay olmadı. Çok zorlandım. Ama hani bunun da insana öğrettiği şeyler var. Bir tane Yunanlı hocam vardı mesela, Marios Samdanis. Yani çok güzel bir ders aldım mesela. Hani o dersi çok sevdim. Böyle adam bize bayağı kendimizi ifade etme şansı falan verdi. Çok eğlenceli bir ders yaptı. Yani bu çoğu derste böyle bir şey alamıyorsunuz ama mesela bir tane de olsa çok güzel bir örnekti. Bu da yani hayatımda öğrendiğim, tanıştığım iyi şey bir insan oldu. Matematik dersi bir mesela verdim. Ben çoğu insana belki dört kişiye falan hani matematikten okul geçirmişimdir. Ama şunu söyleyebilirim. Yani güç bela merit alabildim İngiltere'de. E, distinction alamadım. Ama benim tanıdığım dokuz kişi de mesela geçemedi bu programda. İşte böyle de bir gerçek var yani. Hani başarıya nereden baktığınıza bağlı. Kendinizi bazen başarısız olarak değerlendiriyorsunuz. Ama bakıyorsunuz ki yani orada çıta başka bir yerde. Ee, sonra yazın biraz rahatlarız dedik ama o da <laughs> projeyle geçti. Projede işte şöyle bir oyun geliştirmeydi. Onu yaptım, şu anda kullanılabilir durumda, hatta bayağı ikinci versiyonunu falan da ürettim. E, güzel oldu. Python programlama diliyle yazdım bunu. Project Metro isminde. Bir de arkadaşlar hayatım boyunca kariyerimin en üst noktasını hani tatmin açısından İngiltere'de yaşadığımı söyleyebilirim.
O da neydi? İngiltere'de Doğu Londra Bilim Okulu'nda Royal Society tarafından fonlanan bir projede Arduino ve Scratch dersleri verdim çocuklara ve onlar bunu kullanarak bir tane pH ölçme aleti hazırladılar. Yani su kalitesini test etmek üzere. Okullarının yanında bir dere vardı. Yani bu çok, inanın çok zor bir süreç oldu. İşte malzemeleri bekledim, işte pahalıydı bunlar. Ben bunu test etmek için işte uygun bir sıvı bulamadım. Bunu kolayla test ettim, litrelerce kola harcadım falan filan. Yani ama sonuçta çok güzel bir şey oldu. Öğrenciler, bakın burada çeşitli öğrenciler var. Çok beğendiler. Ee, işte buna katılan öğretmenler çok beğendiler. Bunu böyle çok uzun süre devam ettiremedim. İki kere yaptım ama yani diyebilirim ki hayatımda kariyerimin en üst noktasını burada yaşadım ve böyle bir yüksek tatmin aldım. Bu da çok önemliydi. Onun dışında arkadaşlar yani İngiltere'den buradan bazı fotoğraflar paylaştım. İşte şöyle bir yurt ortamımız vardı. Oynuyorduk, zıplıyorduk. Güzeldi. Sonra bakın burada işte bir denizaltının içindeyim. Bunu ziyarete gittim. Burası e, Turing'in işte İkinci Dünya Savaşı Enigma şifrelerini çözdüğü yer. Burası bizim okulun senato binası. Aynı zamanda bin dokuz yüz seksen dört romanında kullanılan Enformasyon Bakanlığı binası. Yurdum böyle küçük bir odaydı. Oradan bir tane bilgisayar almıştım. Bunun işte şeylerini, Türkçe şeylerini yapıştırıyorum. Ben orada drone kullandım. Bu da yurdun drone ile çektiğim görüntüsü. İşte burası da Sussex Üniversitesi kampüsü. Ben Sussex'te değildim ama Sussex'in kampüsü burası. Burası Chevening grubum. İşte böyle çeşitli şeyler yaptık. Başka bir kodlama organizasyonunda ders verirken. Burada çok ilginç bir şey var bakın. Burası Halk Kütüphanesi'nde, Brighton'da e, Halk Kütüphanesi'nde bir tane Türk Rock üzerine bir sunum. Bakın burada Barış Manço'dan bahsediyorlar. Barış Manço'nun resmi var. Burada izleyen otuz kırk kişinin hepsi İngiliz ve ilk defa hayatlarında Barış Manço duyuyorlar. Ve inanmayacaksınız, ben de hiç duymadığım şarkısını duydum Barış Manço'nun. Yani bu da tabii ki bizim ayıbımız ama yani İngiltere'de böyle bir şeye denk gelmek de insanı çok gülümsetiyor. Bir tane de İngiliz bir öğretmenle birlikte bir oyun geliştirmeye başladık. Ona da halen devam ediyoruz. Yani böyle sayısız şey karşınıza çıkartıyor. Bunlar da çok güzel şeyler arkadaşlar. Yani bunlar yalnızca derslerle ifade edilebilecek, bölümle, notlarla ifade edilebilecek şeyler değil. Bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz, dinlediğiniz için. Sorularınız varsa mutlaka yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Bana da her zaman aşağıdaki adreslerden ulaşabilirsiniz. Sağ olun. Görüşmek üzere diyelim.